Bugün globale meydan okuyoruz. Ama ecellerinin olacağımızın farkında değiller kanka.
Lan.
Oo.
Gir çıkı o kadar iyi yapıyor ki çocuk. Şu özellikle yapıyor.
Kanka iki kişi
Bana bir girip çıkmış var ya, görmen lazım.
Sağdan oyna.
orada mı? Oo. Allah rızası için bu HS'leri nasıl ölmüyorsun ya?
Bu seferki arkadaşımız kaymayı kapatmamızı istedi. Sen de Ömercan olur musun? Onun arkadaşı yok da.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Slowly kisses passing by the river.
Hepinize selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bizlerin oynarken eğlendiği, sizlerin de izlerken eğleneceğini düşündüğümüz yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız.
Evet arkadaşlar, bugünkü konseptimiz globaldeki arkadaşlarımızla vs atıyoruz.
Ye ye oğlum boğazından kalsın.
2 vs 2 M416 vs'si. Ya dediğimiz gibi arkadaşlar, globaldeki arkadaşlarımızla 2 vs 2 atacağız. Şimdiden videoya bir like atmayı, hala değilseniz kanalımıza abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar, girişte de söylediğimiz gibi bugün globale meydan okuyoruz. Globaldeki arkadaşlara 2 vs 2 M416. Ya bakalım, karşımıza iki arkadaşımız geldi ama ecellerinin olacağımızın farkında değiller kanka.
Lan.
Bakalım artık. Aa, sağdalar.
Kim kimin eceli olacak göreceğiz.
Bana da bayağı vurdu.
Oo, bayağı vurdu bu arada.
Arkadaşlar bu arada serinin ilk videosu bu. Hani videoyu beğenirseniz zaten sence kaç beğeni gelse atalım.
Aa! Bence bir 75 dakika var ya bu videoya. Bir tık şu an oyuna odaklı olduğumuz için konuşamıyoruz da canım.
Aynen.
Çocuklar iyi oynuyor bu arada kanka.
İyi oynuyor. Yani baksana cana oğlum.
Onlar bizim ecelimiz olacak.
Gir çıkı o kadar iyi yapıyor ki çocuk.
Oo.
Şu özellikle
Kanka iki kişi
Bana bir girip çıkmış var ya, görmen lazım.
kaç puan?
arkadaşlar bayağı iyiler ya. Bu arada kanala like atıp abone olmayı da unutmayın. Büyük ihtimalle videoyu izleyeceksiniz.
Oy, oynuyor çocuklar.
Yarım son yaptılar.
Bu arada arkadaşlar ben jiroskop açtım. Jiroskopa yeni yeni ısınıyorum. O yüzden biraz noob gibi oynuyor olabilirim abi. Bunun için de özür diliyorum. Al.
Oy.
Kill çaldırıyoruz işte her zamanki hali.
Güzel çaldım.
Ben onu oradan aldım.
Tamam.
Sağlık. Geri açıp. Mantık oyun.
Kanka birinin canı 111 ya.
Kanka niye bu kadar çok kill'in var ya?
Kanka hep çalıyorsun, ne yapalım?
Abi arkalı önüne geliyor. Kanka salmayalım.
Tamam, biri gitti.
Al. Sağlık. Sağdan oyna. Arkanda. Sağda.
Tamam, onu aldım.
Aldın mı sağdaki?
Aldım sağdaki. Tamam. Tamam, biri gitti. Canı bir kanka, onu al, çok rahat alırsın. Eline sağlık.
Aldım. Canım az ama. Acele etme, ölme.
Aa! Abi nasıl ölmezsin, gözünü seveyim ya. Vallahi arkadaşlar bir tık da ölümsüz gibi bu arkadaşlarımız ama. Tamam, Fendex'e gitti kanka.
Arkadaşlar oyuna odaklandığımız için pek konuşamıyoruz. Yani bunun için de kusura bakmayın.
Aynen ya. Kusura bakmayın onun için de. Ama
Yani bu tarz videoların gelmesi için de bu arada videoya like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
kanka 6 mermi. Oo.
Tamam.
Arkadaşlar dediğimiz gibi Discord'dan dolayı maalesef ses kasamıyoruz yani. Aynen.
Şahsen ben gene bana bak.
Ya ben sıfır değilim ama ben de abi nasıl ölmezsin gözünü seveyim ya.
Bana sağda mı?
Sağda sağda dikkat. Dikkat abi.
Arkadaşını bekliyor arkadan gelsin.
Tamam arkadaşını ben hallettim.
İyi de ama o beni aldı. 61 vurdum ona da.
Sorun yok abi.
Bu arkadaşlar çok iyi. 117 yedi. Öldü diye bıraktım adam.
Tamam onu aldım sorun yok.
Bak. Bir tane vurdun değil mi?
Hı hı. Canı azdı baya.
Sağda. Çok yedi.
Tamam onu da aldım kanka.
Elinize sağlık.
Vallahi arkadaşlar çocuklar bir tık comeback yaptı aslında.
Çok devam. Vallahi bayağı iyi oynadılar ama. Ellerine sağlık.
Kanka canı bir, canı bir.
Birini aldım.
Tamam. Orada mı?
Yo. Lan önündeyim.
Tamam aldım aldım aldım.
Tamam. Geldim.
Oha.
Kaçın vuruyorlar! Kaçın!
Süper.
Yat aşağı yavrum.
Eline sağlık, eline sağlık. Gayet iyi, gayet iyi.
İlk maçımız bitti arkadaşlar. İkinci maçla beraber karşınızda olacağız. VS atacağız da sen Ömercan olur musunuz?
Kayma varmış.
Onun arkadaşı yok da.
Onlar
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Kaymalı mı kaymasız mı? Ben kaymasız oynarım da.
Fark etmez.
Vallahi kaymalı, yani kaymalı olursa daha iyi olur. Oynayabilirsen bizim için çok makbul geçer. Tamam tamam.
Ben kaymalı oynayamıyorum. Kaymasız
Bir el kaymasız oynayalım mı?
Nasıl?
Deneyelim abi, kaymasız deneyelim.
Tamam kardeşim öyle yapalım o zaman KAYMAYI kapatıyoruz. Tamam mı? Dördümüzde. Videoya geçelim o zaman biz.
oynarsan.
Arkadaşlar ikinci maçımızdan selamlar. Bu seferki arkadaşımız kaymayı kapatmamızı istedi. İnşallah yeneriz çünkü ben hiç kaymasız oynayamıyorum.
Aynen.
Kanka adam kaymayı kapattırdı bakalım.
Evet.
Devamında ne yapacak bize? Hadi be, sağdakine odaklandım.
Tamam, ben ressamı aldım.
Tamam.
Abi bu çocuk kapatmamış bu arada.
Ciddi misin?
Ömercan. Ömercan kapatmamış.
Aga be.
Ömercan zaten küçük kardeşimiz de sesinden de belli. Belki de küçük de olmayabilir yani, bilemiyorum.
Aa evet, kapatmamış. Gayet iyi.
Ressamcım eline.
Ama pusma canım, pusma pusma. Ciğerim pusma. Çocuklar bir tık pusuyor arkadaşlar maalesef. Biri, özellikle biri kaymayı kapatmamış. Biri kapatmış falan da.
Ha.
Hadi be.
Lan oğlum sen beni duymuyor musun?
Ne? Tamam, aldım onu.
Evet.
Arkadaşlar. Oo, iki kişi geldi. O valla kaymaya alıştığımız için şahsen ben <laughs> beceremiyorum.
Gel sen de.
Beceremiyoruz kanka.
Çok kötü çok. Kaymasız oynamak yani.
Tamam, birini aldım. Öbürü de sağdan geliyor, dikkat et. Tamam. Oha. Helal olsun. Helal olsun.
HS diyoruz kardeşim biz bunu.
Çalma diyoruz kardeşim biz ona. Aa kayamıyorum.
Çok kötü çok.
<laughs>
İçimizden geçecekler.
Süper, eline sağlık.
Sıkıntı yok. Sağda o büyük ihtimalle. Gel abi beraber oyna.
Abi oyna oyna. Tamam, sorun yok.
Canım.
Aldım kanka. Tamam, sağdalar ikisi de, duvar arkası abi. Kanka bayağı vurdum ya, alırsın onu.
Kimden bahsettiğini anlayamıyorum ki. Baksana abi.
Oha ama ya. Vallahi oha.
Ya, onlar beni alıyor.
Sorun yok, tamam. Ortada kanka.
Nasıl bir R yaptıysa artık.
Tamam.
Sinir oldum ha.
Arkadaşlar dediğimiz gibi biz hiç kaymasız oynamamışız yani. Bugüne kadar.
Ya sorun yok kanka.
Bayağı bayağı aşırı zor.
Biraz bu sefer zorlu bir challenge olsun bize yani. Zaten ikisi de kaymayı kapatmamış. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum arkadaşlar. Bir arkadaşımız kapatmış, diğeri kapatmamış ve bir tık da pusucular ya. Bir tık da pusucular maalesef. Geldim. O eline sağlık.
Gel gel, sinirlendim ben.
Bırakın! Bırakın, tutmayın beni! Tutmayın küçük enişte, salıverin.
Gel, sakin ol şampiyon.
Sola gitti ikisi de. Kanka beraber oynuyor onlar.
Tamam, aldım birini. Gel lan.
Çıkra götüre.
Ya.
Ah! Çok vurdum ya.
Bence
Sağ geldi, sol sol.
Mesela.
Biraz hard moda geçelim biz. Bu kadar saldığımız yeter.
<laughs> Vallahi arkadaşlar kaymayı kapattırmak bize bayağı sıkıntı oldu. Tamam. Sorun yok, sorun yok, sorun yok.
Oo.
Oha!
Pusuyor abi. Adam pusuyor şu.
Aa! Aynen de 118 hasar vurdum, gördün mü?
Soldan gel abi. Kanka dibimde oldu.
Geliyorum. Kanka süper. Dikkat.
Sağ nerede o? Aldın onu.
Ben niye scope açtım lan?
Arkadaşlar kaymasız oynamak bizi çok fazla yoruyor. Özellikle var ya ben.
Sağa vurdum. Kanka solumuzda.
Kanka sağ var sol var. Nereye oynayacak?
Tamam. Sol aldım. Canım az ama. Tamam, eline sağlık.
Sol gelecek şimdi.
Gel kanka. Arkandayım hemen. Aynen.
Gördüm.
Geldi.
Oğlum hasar vurmuyor bizim M4 ya.
Aa!
Kanka verelim hadi comeback.
Kanka dur bekle, geldim.
Bak şu
Kanka verelim hadi comeback.
Pusunu biliyorum abi.
kaymayı
Doesn't have a lot of time left.
Allah rızası için bu HS'leri nasıl ölmüyorsun ya? Bekle geldim, bekle. Tamam süper.
Öl öl.
Arkadaşlar bu sefer biz onlara meydan okuduk ve kaymalı bir şekilde oynayacağız. Az önce talihsiz bir şekilde yenildik abi. Kanka adam solda, dikkat.
Reloading! The blue team has scored for the first time.
ah, canı bir.
Tamam sorun yok. Hadi be, duvar arkasına geçemedim. Sorun yok abi.
Arkadaşlar dediğimiz gibi hiç yani sıfırız kaymasızdı.
Maalesef kanka.
Dedik madem siz kaymalı istediniz bir elde biz isteyelim.
Geldim abi, arkandayım. Oha, ben nasıl bu kadar hasar yedim?
Diğeri sağda bir yerde pusuyor. Yanımda.
Tamam aldım onu kanka. Tamam aldım.
Acele etme. Geldim.
Canım bir yalnız kanka.
Arkada.
Tamam onu da aldım.
Süper.
Arkadaşlar pusma değil de bir tık hani. Oo.
Can için duruyoruz abi.
Aynen. Tamam.
Normal bir maçta
Ya can basma ya.
mesela can tutuyorsunuz.
Kısacası can basma işte. Kanka mermi bitti.
Yeleğim kırıldı bu arada.
Hadi be, vuramadım be.
Dedi.
Relax baba.
Dayılar.
Kalk yerine yat evladım, kalk yerine yat. Canım. Burada AVM almak var mıydı?
Solda birlikte oynayalım ya.
Sorun yok bizde.
Yat yavrum aşağı.
Gayet iyi arkadaşlar.
İşte kaymayı açınca biz.
He, <laughs> bunu deyip de çocuğun ağzıma mermiyi vurması da güzel oldu bu arada.
Dedi ya adam görmez.
Dikkat et, geliyorum.
Osursalar herhalde.
Fark ettim. Tamam.
Arkadan gelecek bu eleman tahminimce.
Sağdan geldi. Sen de vurdum ben onu. Aga be, sorun yok.
86.
Geldim abi, geldim, dikkat.
Yattı kankam o aşağı.
Ya.
Önünde sen varken o adam beni nasıl vurdu orada Allah için ya.
Tamam, birini aldım. Diğeri sağda, sorun yok. Arkadaşlarımız bir tık pusuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi de. Baya baya pusuyorlar hatta, bir tık değil.
Gidiyor. Sen de eline sağlık.
Tamam. Diğeri geldi. Sorun yok. Geri açılıyorum. Kill vermeyeceğim.
Beraber.
Oynayalım.
Çünkü sağdan diğer
Tamam, aldım onu. Tamam, süper. Biz aslında arkadaşlar sizinle konuşalım diye oynamıyorduk. Yoksa biz oyuna odaklanınca görüyorsunuz yani.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şimdi öleceğiz.
Yedi o.
Tamam, sorun yok.
Tamam. Tamam.
Süper, eline sağlık. Cana bak yalnız. Bak adamlar önümüzde.
Sağda var. Sağa aldı ilk önce. Sağ sağ sağ.
Tamam, ben bunu aldım. Dikkat edelim. Pusma mevzuları da iyi, gayet iyi. Tamam.
Tamam. Sağ.
Sağ sende kanka, ben cam basıyorum.
Can çok.
Tamam.
Orta.
Tamam, geldi. Aldık onu.
Güzel bu arada.
Oy.
10 dakika kaldın oğlum, neler diyor.
<laughs> Kanka headshotları vuruyorum ya. Sağdan geliyor.
Sağa geldi.
Tamam, aldım onu.
Sağ mı aldı?
Aynen, sağa aldım.
Tamam, o da gitti.
Tamam, eline sağlık.
Aga be. Adam bomba çekmiş. Bomba atacak bize.
Abi bunu da sen çaldın ama ya.
Aa bak beni öldürdü. Konuştu. Ortadan geldi sağ.
Kanka öldüm.
Yani galiba ikisi de. Aynen aynen.
Oy, cana bak.
Yok mu son kile M24'ü alma?
<laughs> Hadi kanka. Son adama M24 atman var bu arada. Sana saldım.
<laughs> Atmasam da.
Oho.
Rushlıyor soldan.
Aga be.
O zaman ben alayım kankam.
Aê, 018 na voz.
Arkadaşlar az önce kaymayı bize kapattırdılar. Bir tık şeye geldiler. Bu sefer biz onlara kaymayı açtırdık. Biz onlara geldik. Gayet güzel, birbirinden heyecanlı ve keyifli iki el oldu bence.
Abi YouTube'un adı ne? Sen gönderiyorsun ya.
Gönderdim ben, gönderdim.
Yaptı ismini.
Mecit yazdı sana. Arkadaşlarına gir, orada yazmıştı.
Bak yine yazıyorum.
Ben
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlarımız bayağı güzel oynadılar. Hepsinin ellerine sağlık buradan.
Aynen. Tekrardan tebrikler.
Güzeldi. Öyle oldu. 3 kişiyle attık. Hatta 3 kişiyle değil de 2 farklı takımla attık.
Aynen. 3 farklı maç diyelim.
Yani kısacası arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Aynen.
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, bir de kanala hala abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açarsanız da iyi olur sizin için. Daha herkesten önce haberdar olabilirsiniz.
Aynen öyle. Instagram ve TikTok'tan da takip ederseniz çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Bay bay.